Selma, bana bak. Kahveye tuz koymayacaksın mı?
Yok ya, tuz muz karıştırmayalım şimdi, böyle olsun.
İyi hadi o zaman taşırma. Bekliyorlar.
<laughs> Tamam tamam.
Ay maşallah kahvelerimiz de geldi.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Sağ ol kızım.
Sağ ol kızım.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ ol yenge.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Teşekkürler öğretmen hanım.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Amcaoğlu, aman dikkat et de tuzlu kahveyi bu sefer bana denk getirme, gözünü seveyim ya. Hadi bismillah. Aa, benimki değil vallahi.
Ha, benimki de normal.
Nasıl olmuş Taner? Selma çok tuz koymamış değil mi?
Yok benimkine normal.
Ne yapsın kızcağız, sana kıyamadı ki.
Ne var canım, her istemede orijinal bir buluş olacak diye bir kural mı var? Hayır var da ben mi bilmiyorum yani.
Kahvelerimizi de içtiğimize göre gelelim sebebi ziyaretimize. Malumunuz biz buraya hayırlı bir iş için geldik.
Dede, dede bir dakika, bir dakika. Bir bekleyelim, bir oraya girmeyelim. Benim içime sinmeyecek böyle, yok benim Selma içime sinmeyecek böyle.
Ne diyorsun sen oğlum? Ne içine sinmemesi? O nasıl söz?
Ana, ya müsaadenizle hep beraber benimle bir yere kadar gelir misiniz?
Ne diyorsun oğlum çoluk sen? İyi misin? İstemenin ortasında bir yere gidildiği nerede görülmüş?
Hiç.
Ya yok oğlum tamam bak bana güvenin, yok bir şey, sakin. Ya bugün neye niyet ettiysek o olacak. Merak etmeyin tamam. Selma sen bana güven tamam. Bak bana güven. Hadi gel benimle. Siz gelin hadi. Gel Selma hadi.
Allah Allah.
Hadi gel. Hadi gelin gelin.
Nereden ne çıktı?
Hadi hadi ya adam bir şey
Neyse hadi gidelim yani.
Hadi.
Bir şey var, bir bildiği var. Gel lan buraya.
Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri.
Biliyorum baban olmadan bugün hep eksik kalacak. Bu eksik içinde büyüyecek. Sonra o eksik içinde bir boşluğa dönüşecek. Ben biliyorum bu duyguları çok iyi biliyorum. O yüzden böyle boğazında yutkunamadığım bir yumruk almasın diye gelelim istedim. Ya madem babam bize gelmiyor, hı? Biz ona gideriz, olmaz mı? Hadi gel.
Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri.
Selamun aleyküm Adem amca.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Müsaitsen dedemin sana söyleyecekleri var.
Selamünaleyküm muhterem.
Aleykümselam Ciritçi Abdullah. Hoş gelmişsiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Sebebi ziyaretimiz malum. Burada ayaküstü mü söyleyeyim yoksa oturup soluklanalım mı?
Hepiniz buraya kadar zahmet edip gelmişsiniz. Öyle ayaküstü olmaz. İçeride kütükler falan vardı. Onların üstüne otururuz da yalnız kahvem yok benim, kahve yok bende kahve.
Kahve şart mı canım? Kekik çayı içeriz, olmaz mı? Olur.
Olur olur.
Olur.
Olur olur. Çok severim, olur.
Hı. Oh.
Sağ ol canım.
Afiyet olsun.
Yenge, Allah aşkına şunu bari biraz koyu yapsaydın ya şu kekiğini. Köpek. Şanslı köpek görüyor musun? İstemeyi vallahi kekik çayıyla atlattı ha.
Ramazan sus.
Ne var ya Allah Allah.
Artık gelelim sebebi ziyaretimize. Gençler birbirini görmüş, beğenmiş. Allah'ın emri Peygamber Efendimizin kavliyle kızınız Selma'yı oğlumuz Taner'e istiyoruz.
Benim bu konuda söz söylemeye hakkım yok. Söz hakkı Leyla Hanım'ındır. Selma'ya bakan, analık eden, emek veren odur. Söz hakkı da onundur.
Olur mu öyle şey? Buyurun lütfen. Siz onun babasısınız.
Ben bu delikanlıyı biliyorum. İçinde güzellikler var. Şimdisinden çok emin. Peki ya yarın? Yarın içinde söz verir misin? Böyle iyi kalacağına, kızma bugünkü gibi iyi bakacağına söz verir misin?
Veririm. Hatta daha da iyi bakacağıma, onu an be an seveceğime, her gün her saat daha fazla seveceğime söz veririm.
Üzmeyeceğine söz verir misin?
Yani değil üzmek, benim böyle ufacık bir zararım dokunursa ben kahrolurum.
Peki ne olursa olsun onu yalnız bırakmayacağına söz verir misin?
Ben ondan ayrı kalabilir miyim bilmiyorum ki. Yani onsuz olmak nasıl bir şey? Böyle düşündükçe nefesim kesiliyor, boğazım düğümleniyor.
Siz oğlunuza kefil misiniz Ciritçi Abdullah?
Kefiliz.
Peki senin gönlün var mı kızım? Söyleyeceğim bir şey var mı?
Yani baba, ben hayatımın en güzel gününü yaşıyorum. Sen buradasın. Annem orada içeride. Leyla annem yanımda. Hayatımın en mutlu günü.
Kayıllığın var yani. Söz senindir. Benim sınırım buraya kadar. Söz şimdi senin.
Ben de verdim gitti.
Hayırlı uğurlu olsun.